Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere çiğ kabaktan lazanya tadında çok lezzetli bir fırın yemeği tarifi vermek istiyorum. Tarifimize hiç bekletmeden direkt başlayalım. beş yüz gram dana kıymanın üzerine bir adet yumurta kıralım. bir adet büyük rendelenmiş kuru soğan, bir tutam doğranmış maydanoz, iki üç diş sarımsak rendesi koyulur. Üzerine bir buçuk tatlı kaşığı tuz ve istenilen baharatlar eklenir. Ben kekik, pul biber ve karabiber ekledim. Tüm malzemeyi köfte yoğurur gibi güzelce elimizle yoğuralım. Ne kadar güzel yoğurursak o kadar lezzetli bir iç harcımız olur. Evet, kıymamız hazır. iki dilim bayatlamış ekmeği suda ısladım ve suyunu sıkarak küçük parçalara ayırdım. altmış yetmiş gram da kaşar rendemiz var. Bahçeden topladığım kabakları yıkadım. altı yedi tanesini kullandım. Baş taraflarını keserek çok kalın olmayacak şekilde uzun halde kabaklarımızı doğrayalım. Çok kalın olursa pişmesinde sorun olabilir. İnce yaparsak daha lezzetli bir yemek elde etmiş oluruz. Bu yemeği yaparken kabak yerine patlıcan veya patates de kullanabilirsiniz. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız bana destek olmak için sevinirim. Evet, doğradığımız kabakların üzerine tatlandırmak için bir miktar tuz koyuyorum ve elimle güzelce karıştırıyorum. Daha sonra uzun bir borcama dibine az bir yağ sürerek her tarafın güzelce gelecek şekilde yağlıyorum. Evet, kabağımızın boyutunda iç harcımızdan güzelce elimizle bastırarak koyuyorum. Arasına bayat ekmek, kaşar rendesi ve tekrardan kabak olacak şekilde bu sıralamayla borcama diziyorum. Hem hafif hem de lezzetli bir yemek oluyor. Diyet yapanlar özellikle bu tarifi yaparak diyetlerinde doyurucu bir öğün geçirebilirler. Gerçekten hem lezzetli hem de güzel bir tarif.
Evet, borcamı bu şekilde diziyorum. Evet, borcamın kalan boşluğuna da kabaklarımı ortadan keserek aynı yöntemle dizmeye devam ediyorum. Evet, kabaklarımın hepsini dizdim. Gördüğünüz gibi artık hazır. Kabaklarda sulanma olmaması için üzerlerine iki yemek kaşığı galeta unu veya mısır unu serpebilirsiniz. Ben galeta unu serptim. Eğer yoksa mısır unu da serpebilirsiniz. Evet, artık fırına girmeye hazır. Önceden ısıttığım yüz yetmiş dereceli fanlı fırında üzeri kızarana kadar pişirmeye bırakıyorum. Evet, köfteler piştikten sonra üzerine kaşar rendeliyorum ve tekrardan fırına veriyorum. Kaşarlar eriyene kadar ve kızarana kadar pişirmeye devam edeceğim. Evet, fırından çıkardım. Kaşarlarım eridi. Gördüğünüz gibi hiç bekletmeden direkt sıcakken servise hazırlıyorum. Gerçekten çok lezzetli, hafif bir tarif oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Afiyet şifa olsun herkese.